Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay iki sıradan oluşan çıtı pıtı bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpimden bahsedeyim. İpim Kartopu Baby One Anti Pilling özellikli yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda çok güzel bir bebe ipi. Şöyle renk kodunu da paylaşayım almak isteyen arkadaşlarım için. İpim orta kalınlıkta, şiş numaram ise şöyle üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime yirmi tane ilmeğimi attım. Ben lastik uygulamayacağım arkadaşlar. Çok da lastik isteyen bir model değil. Sizler öreceğiniz örgünüze göre örgünün ön yüzünden benimle beraber modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmek düz ördüm, iki ilmek ters örüyorum. Yani modelim iki düz iki ters üzerine kuruluyor. Sıra sonuna kadar iki ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde örüyorum. iki ilmek ters, iki ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi iki tane düz ilmeğime gelince arkadaki ilmeğimi şöyle öndeki ilmeğimin üzerinden atlatarak, atlatarak alıyorum. Şöyle atlatarak aldım. Sol şişime taktım. Bu ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra arkasındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada iki ilmek ters, iki tane düz ilmeğime gelince arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğimin üzerinden atlatıp aldım. Tekrar sol şişime taktım. İlmeğimi düz ördüm. Daha sonra arkasındaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada iki ilmek ters örüyorum.
Düz ilmeğime gelince arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğimin üzerinden atlattım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra arkadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada iki ilmek ters. Düz ilmeğime gelince arkadaki ilmeği öne aldım. Düz olarak ördüm. Tekrar arkadaki ilmeği düz olarak örüyorum. İki tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Bu sırayı tamamlamış oldum. Örgümün ön yüzden yapılışı bu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Zaten modelim iki sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters. Sıra sonunda örgümün arka yüzünde yapmış olduğum işlem bu şekilde. iki düz, iki ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Modelim belli olmuyor. İlerledikçe belli olan bir model. Şimdi bir sıra daha beraber kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. İki düz ilmeğime gelince arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğimin üzerinden atlattım. Tekrar son şişime takıp iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmek ters, iki düz ilmeğime gelince arkadaki ilmeğimi öne aldım. Düz olarak ördüm. Daha sonra arkadaki ilmeğimi düz, örü, düz örüyorum. Arada iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Örgümün tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters. Modelimin yapılışı oldukça kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabilirler. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimizi beraber kurmuş olduk. Bir sıra daha bele yapalım. Modelimiz tamamen ortaya çıksın. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters ördüm. İki düz ilmeğime gelince şöyle arkadaki ilmeğimi öne aldım. İlmeğimi düz olarak ördüm.
Diğer ilmeğimi de düz örüyorum. Arada iki ilmek ters, iki düz ilmeğime gelince arkadakini öne aldım. Üzerinden atlatarak alıyoruz ve daha sonra arkadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmek ters ördüm. Arkadaki ilmeğimi öne aldım. Tekrar sol şişime taktım, düz ördüm. iki ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde yapmış olduğumuz işlem hep aynı. iki düz, iki ters. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle üç sıra modeli beraber kurmaya kurmuş olduk. Modelim de ortaya çıkmaya başladı. Arkası da bu şekilde gayet düzgün. Şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen büyük hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay, çıtı pıtı, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir örgü model çalışması. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz üç sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Şimdi bu modelle neler örülebilir? Bu modelle çok güzel atkı, bere örülür. Ee, bir taneye ara model olarak kullanabilirsiniz. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin roba kısmına uygulayabilirsiniz. Ee, dediğim gibi yetişkin yeleklerinde, süveterlerinde boyuna çizgili bir model olduğu için çok şık duracaktır. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.